Tigray'de iki yıl süren çatışmalar sonucunda iki buçuk milyon insan yerinden edilirken çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Etiyopya hükümeti ile Tigray Halk Kurtuluş Cephesi arasındaki anlaşma herkesi umutlandırdı.
Tigray'de iki yıl süren çatışmalar sonucunda iki buçuk milyon insan yerinden edilirken çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Etiyopya hükümeti ile Tigray Halk Kurtuluş Cephesi arasındaki anlaşma herkesi umutlandırdı. Gruplar iki bin yirmiden bu yana savaşıyordu. Tigray'de kalıcı barışı vaat eden anlaşma, Etiyopya Katolik Episkoposları tarafından da memnuniyetle karşılandı. Episkoposlar Konferansı, anlaşma tüm Etiyopyalıların duası ve dileğiydi. Ülkemizin Tanrı'ya bağlı, sahip olduğu şeyler için şükreden ve elindekileri paylaşmayı seven insanlar üzerine inşa edilmesi için dua ediyoruz ifadelerini kullandılar. Hükümet barış anlaşmasını uygulamak ve devamlılığını sağlamak üzere üst düzey bir heyetin gönderildiğini duyurdu. Anlaşmaya göre Eritre birlikleri geri çekilecek. Geri çekilme barış anlaşmasını imzalamadan önce Tigray Halk Kurtuluş Cephesi'nin önemli bir şartıydı.